Evet arkadaşlar.
Sorular bana döndü. Kaç demiştin?
Şimdi Sümeyra, Sümeyra demişti ki ne?
Onda altı.
E, skor onda on demişti.
Onda on yaparım.
onda yedide kaldı. Şimdi ben de onda altı demiştim. Bakalım ben kaçta kalacağım veya Sümeyra'yı belki de geçerim, hiç belli olmaz.
Belki de belli olmaz.
Hadi o zaman sorulara başlıyoruz. Bakma, kalemimi açalım. Evet, ilk soruya başlıyorum. Sümeyra'nın en sevdiği yemek hangisidir?
<laughs>
Hmm, bak. Sümeyra ne yazdın?
Diye söyleyeyim. <laughs> Gel istiyorsan beraber yazalım.
Yok. Neydi onun ismi? Dur ya. Hmm.
Şu an sanki aradığın şeyi yazdım gibi geliyor bana.
Bence o.
Bu kadar uzun yazdın değil. <laughs> Seninki çok uzun oldu.
Hadi bir, iki, üç.
Ne o ne ne? Aa, aa. <laughs> Ama ama tamam, sen onu yazdın, ben fast food yazdım.
Krema, kremalı makarna. Ama o hayır bak diyor ki ne? En sevdiği yemek diyor. Arkadaşlar lütfen itiraz eder misiniz? En sevdiği yemek diyor. Sen genel bir şey yazmışsın yani.
Ben genel yazdım, buna seçemedim çünkü. <laughs>
Yok olmaz, ben bunu kabul ederim.
Tamam kabul, hadi kremalı makarna.
Çünkü genel bir şey. O zaman hamur işi diyeyim. Hamur işinde ne kadar şey varsa o olmaz. Bir. Hemen bir, bir koyalım.
Tamam yani kremalı makarnayı da şimdi deyince de evet.
Aynen. Şimdi bir sonraki soru. Sümeyra'nın en sevdiği renk hangisidir?
Şu an kendimle çelişiyorum.
Ben bir tane yazayım mı? Bakma.
Bakmıyorum.
Benimki belli.
Yazamadım şu an, e, yazdım.
Bir, iki, üç. Allah kahretsin. Ne yazdın?
Mor.
Mor.
Mor. <laughs>
<laughs> Gördün mü? Evet. Çok iyi gidiyorum.
İki. İki de iki.
<laughs> İkide iki. Bir sonraki soru. Sümeyra'nın e, ayak numarası, ayakkabı numarası kaçtır?
Ya öyle sıkıntılı bir soru ki niye diyeceksiniz. Şimdi bazı ayakkabılarda
Bilemeyeceğim.
<laughs>
Ben nasıl kırk üçten kırk dörde geçtin diye bildiysem.
hayırdır oradan bir şey mi veriyorsun bana?
Hayır, onu, onu demiyorum.
<laughs> Tamam, bir şey yazdım, hadi bakalım. Ya buydu.
Bir, iki.
bir, iki, üç.
Ne yazdın?
otuz dokuz mu? Hadi ya. otuz sekiz.
Dan dan dan. <laughs> Bu otuz dokuz.
Ya şimdi
Yani yani Aslen'den sonra otuz dokuz oldu aynen.
genel otuz dokuz. Aynen. Genel olarak. Ya şimdi bazı ayakkabı alıyoruz. İnanın valla yani hani otuz sekiz, bazı, bazılarında otuz dokuz.
otuz sekiz. otuz sekiz buçuk falan böyle o ara işte.
O arada gidip geliyordu da ben de otuz dokuz mu yazsam otuz sekiz mi kararsız kaldım, bilemedik.
Neyse.
Aslında kolay bir soruydu da valla çok kaçırdık yani.
Bunlar güzel şeyler.
Aynen. Heh. Şimdi bu soruyu kesin bilirim diye düşünüyorum. Sümeyra'nın fobisi nedir? Bakma.
<laughs> Tamam da yani şu an tamam yazdım.
bir, iki, üç.
Ne?
Böcek mi?
Böcek. <laughs>
Allah'ım yarabbim, kedi ya.
Ne o minnoşlar ya.
Kediyi çizdim bile buraya arkadaşlar.
<laughs> Böcek ama böcek değil mi? Böcek yani. Yazarken eh, böcek.
Ya kedi. Hatta bir videomuzda arkadaşlar kedi geldi diye hoplamış. Yani böyle e,
Tamam ama kediden korkuyorum da. Yani böcek böcek daha bir fobi değil mi? Mesela evde falan böyle bir böcek, dışarıda bir böcek. Iıı.
bu soruyu da bilemedik. Çok iyi gidiyorduk. Sonradan olmadı. Neyse, başka bahara. Ee, yemeği yaptık, rengi yaptık değil mi? Ayakkabı numarasını yaptık, fobisini yaptık. Şimdi bir sonraki soruya. Sümeyra eve bir evcil hayvan alsa ne alırdı? Bence basit bu. İnşallah. <laughs> Abi, tamam mı? bir, iki, üç. Sümeyra'nın alabileceği tek bir hayvan var. Balık. Köpek mi? Ya Allah aşkına bırak ya.
<laughs> Altına ne yazmışım? Ne yazmışım?
Ya ke- kendini tanımıyor ya.
Ne yazmışım?
<laughs> Puhtu. Allah. Arkadaşlar kendini tanımıyor. Ben onu tanıyorum, o kendini tanımıyor.
Ya, ya bir şey diyeceğim. Hani hep böyle bir bahçeli ev olursa puk alacaktık. Sonradan ben de geçen de dedim ya puktan bu şu tüylü köpekler daha tatlı diye. Köpek alacaktık ya. Balığı şimdi de alacağız. Balığı şey evde balık tamam. Ama bu şimdi beslemek isteyip besleyemediğimiz.
Tamam. Sümeyra'nın bizim eve alabileceği tek şey arkadaşlar balık. Başka bir şey alamaz. <laughs> Bu sayede Sümeyra da kendini öğrenmiş oluyor.
Neyse.
<laughs>
<laughs> Kendi yazdıklarımdan çok seviyorum.
O değil, benden gidiyor arkadaş. Şimdi bakalım bir sonraki soruya geçiyoruz.
Hadi.
Sümeyra hangi kelimeyi en çok, en sık kullanıyor? Hmm.
Ben buna bir şey yazacağım. Eğer aynısı o birkaç taneden aynısı ya seninki örtüşürse kabul edeceğim. Tamam mı?
Hadi bakalım.
Biriyle örtüşsün. <coughs> Ha bir dakika, ben bir şey daha yazacağım. Tamam ama bunu göstermeyeceğim şimdi, dur.
<laughs>
Şöyle yapayım.
Tamam mı?
Tamam.
Bir, iki, üç.
Ne? Ne?
Mustafa, Mustafa koş. <laughs> Allah'ım. Ya şimdi var ya, kavanoz açamaz Mustafa koş. <laughs>
<laughs> Yukarıdan bir şey alamaz.
Bir şey. Ondan sonra bir pikniğe gideriz. Mustafa işte kedi geldi. Mustafa köpek geldi. Mustafa şu geldi, bu geldi. Mustafa koş, Mustafa koş.
Ama günlük hayatta en çok
Sen ne yazdın? Bu arada seninkine bakamadım ben.
yazdım, sıraladım böyle. Dedim ki biriyle o kadar çok
<laughs> Ama doğru söylüyorsun. Unuttum. Gerçekten var. <laughs> O daha doğru. <laughs> Aklıma gelmedi. Gerçekten aklıma gelseydi unuttum.
unuttum. He yani, he canım, he canım ah sen de.
Aynen.
Bir de tamam.
Yani unuttum gerçekten. Ya bir şeyi adam her şeyi unutur mu? <laughs> Her şeyi unutuyor. O soru bence unuttum olmalıydı. Bilemedik.
Ama ben beş, beş tane şey yazdım.
<laughs> Yine tutmadı.
Yine tutturamadım.
Hmm. Sümeyra kahve mi çay mı en fazla tercih eder diyerek yazmışız. Bence de bu. bir, iki, üç. Çay. Evet. Biz İç Anadolular çayı çok seviyoruz. <laughs> Ondan sonra bir sonraki şeye geçelim.
Alalım.
Sümeyra'nın en büyük hayali.
<laughs>
<laughs> Hmm.
Şimdi yazacağım. <laughs> Başka bir şey yazacak, yine bilemeyecek.
Ben bir şey yazdım.
Hadi sen kazan diye soruyorum böyle neyle? Ne, ne mesela?
Ee, olmaz. Ama yani ben şimdi kaybediyorum ama kendini tanımıyor arkadaşlar.
Yazamadım hala en büyük hayali.
<laughs> Yani hayali diyelim. En büyük de değil bu ama.
Tamam.
Yani benim
Yazdım bir şey.
bir, iki, üç.
Ne?
Otomatik araba. <laughs> Seninki?
Karavan yazdım.
Hadi ya.
Ama otomatik araba bun, bunda ben sana hak veriyor, şey veriyorum yani.
Bak. Ya bizim bir otomatik arabamız vardı. Biz Ankara'dan biliyorsunuz Sinop'a taşındık. Sümeyra'nın orada bir tane otomatik gezisi vardı.
Maviş.
<laughs> Maviş. Onu sattık.
Yine hatırladım bak gece gece.
Buraya gelirken biraz daha arabayı büyütelim. Büyük bir araba alalım. Memlekete gelip giderken rahat edelim diyerek bir araba aldık.
Sen bunu kazandın. O arabayı yazdığın için kazandın sen bunu.
<laughs> Onun için büyük bir arabaya geçtik. O da otomatik değil. Onda biraz zorlanıyor. Ondan dolayı tamam, ondan sayacağım en son.
Evet, üç.
Evet, şimdi en büyük hayalini geçtik. Sümeyra'nın en sevdiği tatlı nedir? Hadi bakalım.
Ben yine seçenek sunacağım sana. Tamam.
Şimdi Sümeyra ile biz bu konuda gerçekten çok zıtız. Sümeyra böyle tatlıyı çok seviyor. Ben de hiç yani böyle
O da hiç sevmez yumurta tatlısı yazan adam konuşuyor.
yani iki sene tatlı yemesem yemem herhalde. Bilmiyorum.
Neyse.
Bir, iki, üç.
Ne? Triliçe.
Triliçe. Sen ne yazdın?
Ben ben ilk triliçe yazdım.
Hı.
Sonradan dedim ki hani bunlar da dedim seviyorum. Hani ben ben böyle baklava tarzından ziyade bunlar ya.
Triliçe.
Triliçe yani evet.
Bunu da kazandım.
Kazandın.
Şimdi Sümeyra <laughs> Sümeyra'nın en sevdiği dizi.
Acaba ne?
Ne acaba?
Ne?
<laughs> Hop.
Hadi hadi al göster.
<laughs> Tabii ki Yargı.
Yargı. Bunu geçen sene sorsam.
Son geçen sene bak şimdi soruyu zorlaştırdı. Geçen sene de Sümeyra'nın takip ettiği bir dizi vardı. Hmm.
Hatta her bölüm böyle deli gibi falan.
Masumlar Apartmanı. Aynen.
Yani geçen sene ama bu sene çok soğudum ondan.
Geçen sene de. Evet.
Bu sene tek dizim Yargı.
Bu sene bir tane diziye bakıyoruz.
Yani çok fazla e, televizyonu seven bir aile değiliz. Çok fazla televizyonla vakit geçirmiyoruz.
Evet.
E, genelde böyle işte çocuklarla bir şeyler oynamayı tercih ediyoruz. Yani son zamanlarda dediğimiz gibi tek dizimiz var. O da Yargı.
Yargı ve Triliçe'den iki.
Aynen, dur bakalım.
Çay üç.
Sen, sen say. Hı hı.
Karavana sen otomatik araba yazmıştın.
Aynen, o değil.
dört.
Yok yok. O olmaz. Karavan olmadı. üç. üç.
üç. Köpeği de bilemedin. Bu cümleleri de bilemedin.
Bilemedim.
Böceği de bilemedin.
Böceği de bilemedim.
otuz dokuzu da bilemedin.
<laughs> O ne?
Moru bildin. dört. Bunu da bilemedin. Ama bunda sen kazandın.
Ama o diğer.
beş.
Arkadaşlar yine e, onda beş yapmışız. Sümeyra onda on demişti. Onda yediye düştü.
Gecenin galibi, kazananı.
<laughs> Ama yani tahminini tutturamadın ama şey olarak kazandın. Evet. yedi tane benim hakkımda bildi.
Kazandım. yedi tane bildim.
O zaman tek bir soru kaldı. Tek bir soru oynayacağız. Sümeyra'nın da haberi yok bu sorudan.
<laughs> Haberim yok. Gerçekten yok.
Sümeyra bunlar, bunları hazırlarken bir tane soru denk gelmişti.
Burada mı?
Yok yok, aklımda dur. Soru şu şekilde.
Ben de şuna yazayım.
Kim daha duygusal?
Bir.
bir, iki, üç.
Kim?
Ben ben yazdım.
Kim?
Sen?
Ben de Mustafa yazdım.
İyi, tamam, bunu ben kazandım. <coughs> O zaman hemen arkasından bir soru daha patlatıyorum.
Bununla ilgili de bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Şimdi en yakın zamanda yaşanılan bir şey söyleyeyim. Geçen gün şeye bakıyoruz. bakıyoruz. Ee, yedinci Koğuş'taki Mucize. Şimdi hani izlediyseniz bilirsiniz. Ee, Memo hapse girdiğinde çocuğu getiriyorlar ya Kızılova'yı hapishaneye.
Tam çocuğun geldi ya.
Orada böyle müzik falan giriyor, kavuşuyorlar falan böyle. Zaten orası çok acayip bir duygu yüklü bir kısım. Şimdi bizim evde de böyle bir sessizlik <laughs> oldu.
<laughs> Köşede Mustafa ağlıyor.
Şimdi bir sessizlik oldu. Ben direkt böyle Mustafa'ya bakıyorum. Mustafa'nın gözleri dolmuş.
<laughs> Ya bu diziyi yani bu filmi illaki sinemada veya burada izleyen olmuştur.
<laughs>
Ya Allah aşkına <laughs> şey değil mi yani? Ağlamamak bence bunda daha kötü ya.
Bak aklıma geldi, yine ağlayacağım.
Nasıl? Ya bu dizi orası gerçekten aynen o film o sahnesi gerçekten çok güzel yani çok etkileyici.
Film. Evet. Zaten çok güzel bir film. Orası aynen.
Yani bugün güzel bir oyun oynadık. Uzun zamandır bunu yapıyorduk yani hani e, eğlenceli bir video olacağını zaten düşünüyorduk ama hem de Sümeyra beni ne kadar tanıyor öğrenmiş olalım demiştik.
Çekelim çekelim. Sen beni daha az tanıyormuşsun.
<laughs> <laughs> Tam onu diyeceğim. Keşke yaptırmasaydım. <laughs> Sümeyra daha çok tanıyor beni. Maalesef sınıfta kaldık.
Evet. Kaldım.
O zaman bir hafta, bu haftalık bizden bu kadar. Bir sonraki haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Ömer Asaf'ın dedi.
<laughs> Aynen. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Görüşürüz.